Herkese selam, ben Seray. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çeyizsel İşler 3 videomla sizlerleyim. Umarım göstereceğim ürünleri beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Küçük küçük ürünler zaten, böyle mutfakla alakalı, mutfak araç gereçleri. Şöyle Paşabahçe'den aldığım bir <clears throat> tereyağlıkla başlayalım. Daha doğrusu hediye bir ürün bu bana. İş arkadaşımdan. Teşekkür ediyorum kendisine de. Hemen göstereyim şöyle. Cam bir ürün bu. Şöyle. Şöyle bir tereyağlık Paşabahçe'nin. Gayet güzel, şık, cam bir ürün zaten dediğim gibi. Şöyle göstereyim. Bir buzluk. Şöyle Karat 1 diye geçiyor. Bunlar Migros'tan bu arada. Şöyle. Bu da yine cam bir ürün. Şurası kristal desenli. Maşası plastik gibi. Yine aynı şekilde şu kulbu da o şekilde. Şöyle bir ürün. Şöyle. Bu servis ederken kullanışlı olur. Şöyle bıraktım. Şöyle Paşabahçe'nin Timeless serisinden. Bunlar alkol bardağı olarak geçiyor fakat ben o amaçla almadım. Yani dondurma konulabilir. Kahvaltı sunumunda gördüm ben bunu bir Instagram'da bir sayfada. O şekilde beğendim. Kahvaltıda domates, salatalık böyle bal, reçel koymuştu Instagram'da takip ettiğim bir sayfa. Onu gördüm, beğendim. Dondurma da çok güzel olur. Timeless serisinin dörtlü bir ürün bu. İsterseniz 8, 12 tamamlayabilirsiniz. Ben bir paket aldım sadece. Bu şekilde. Gayet şık bir ürün. Timeless'ları biliyorsunuz zaten. Önceden modaydı. Şimdi daha moda oldu. Eskiler moda olmaya devam ediyor. <laughs> Her zamanki gibi. Yine şöyle Migros'tan aldığım kayık tabaklardan sizlere göstereyim. Markası Touch Me. Porselen ürünler bunlar. Şöyle. Çini desenli gibi. Gayet güzel. Bu ikisi böyle birbirlerine uyumlu. Şu ikisi de şöyle. Gayet güzel dediğim gibi. Porselen ürünler bunlar. Aynı zamanda mikrodalga, dondurucu ve 250 dereceye kadar fırına girebilir ürünler bunlar. Yani fırında da konumlandırabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu şekilde.
Yine şöyle Migros'tan aldığım sunumluklarımı göstereyim. Ahşap sunumluklar. Şöyle 2 adet bu şekilde. Kalp desenli. İkili bunlar. Bir de şöyle üçlü şekilde. Bunlar da indirimdeydi Migros'ta. Sürekli indirime giren ürünler zaten. Takip ederseniz çok rahatlıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. Yine şöyle bir nihalem var. Markası vesaire yazmıyor. Bu da sanıyorum hediyeydi. Güzel desenleri var üzerinde. Gayet şık. Bir nihale bu şekilde. Metaltex markasına ait tava çizdirmez keçeler bunlar. Üçlü şekilde satılıyor. Migros'larda oluyor. Züccaciyelerde de oluyor yine aynı şekilde. 3 3 aldım. 6 adet bu şekilde. Gayet kullanışlı oluyor. Borcamların içerisinde de kullanabiliyorsunuz. Tavaların, tencerelerin birbirlerini çizmemeleri için kullanabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Metaltex markası. Aşağıda zaten bulabildiğim ürünlerin linkini ekliyorum her zamanki gibi. Bunların da eklemeye çalışacağım. Bu da böyleydi. Şöyle hem bıçak hem de yanında kapağı var bu ürünün. Touch Me markası yine aynı şekilde. Şurasında da bir küçük bileyicisi var. Hani bıçak bileyicisiyle beraber satılıyor yani öyle söyleyeyim. Meyve bıçağı olarak geçiyor. Mint yeşili renginde. Gayet şık bir ürün. Bakabilirsiniz. Yine bunlar da Migros'larda oluyor. Touch Me markası biliyorsunuz Migros'ta oluyor zaten. Çok fazla da indirime giren ürünler oluyor. Migros'taki ürünler, züccaciye ürünleri, böyle mutfak araç gereçleri. Takip ederseniz %40 Paşabahçe'de oluyor. İşte bunlarda da %25, %30 gibi indirimler söz konusu olabiliyor. Şimdi şöyle Trendyol'dan küçük bir alışverişim var. Bunlar da yine ahşap sunumluk. Bu şekilde. Peynir tabağı yapabilirsiniz. Üzerine meyve koyabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Joy Kitchen bunların markası. Şöyle küçük kesme tahtası gibi duruyor. Minyatür kesme tahtası. Gayet şık. Ahşapları da gayet kaliteli, güzel. Böyle.
Şöyle de bir ekmekliğim var. Yine ahşaptan. Bu da yine aynı markaya ait Joy Kitchen. Bunlar zaten sürekli Trendyol'da oluyor. Gayet güzel, kullanışlı. Dekor amaçlı olarak bile kullanabilirsiniz. Ekmeklik olarak değil. Dekor amaçlı olarak bile kullanabilirsiniz bu ürünü. Ben ekmeklik olarak aldım. Bana arkadaşımın hediyesi olan işte dolaba kaldırmak istediğiniz ürünlerin kokusu birbirine karışmaması amacıyla sarımsak, limon ve soğan plastik ürünler bunlar. Hani kesiyorsunuz, kalıyor mesela limonun yarısı, içerisine koyuyorsunuz. Yine aynı şekilde sarımsağı soyup içerisine koyabilirsiniz. Soğan aynı şekilde kalan soğanınızı içerisine koyup dolaba kaldırabilirsiniz. Bu şekilde dolapta kokuların birbirine karışmamasını sağlıyor bu ürün. Gerçekten kullanışlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. Böyle. Sonrasında şöyle Kütahya porselenden bir pasta tabağı. Altılı yaptım ben bu pasta tabağını. Gayet şık. Bu da yine aynı şekilde çini desenli. 21 santim olarak geçiyor. Pasta tabağı olarak kullanabilirsiniz. Kahvaltılarda kullanabilirsiniz. Ters göstermişim. Bu şekilde. Kütahya porseleni dediğim gibi. Şöyle yakından da göstereyim. Sonrasında Tivoli markasının şöyle 2 adet fırın tutacağı, ısı geçirmez fırın tutacakları alıyor. Silikon. 230 dereceye kadar koruyormuş. Kolayca kullanılabilir bence. Silikon tutacaklar çok kullanışlı oluyor. Tivoli markası da zaten çok kaliteli bir marka. Tencereleriyle vesaire biliyorsunuz bu MasterChef'te falan çok fazla konuşuldu. 2 adet bundan aldım. Tivoli markasının şöyle silikon uçlu maşasından aldım. Bunun bir de küçüğünü aldım. Onu da bir sonraki videolarda yine göstermeye çalışırım. Siyah renk tercih ettim. Paslanmaz gövde, silikon tutma ucu ve aynı şekilde tutma sapı ve ucu silikon. Şu şekilde Karaca'nın bu maşaları var ya, aynı ona benziyor. Bu şekilde indiriyorsunuz, açılıyor. Böyle. Kilidini kaldırıyorsunuz. Şöyle kapanıyor. Kullanım amacıyla da gayet güzel tasarlanmış bir ürün. Tercih edebilirsiniz. Silikon maşalar işte tavalarda çizilmemesi amacıyla gayet güzel kullanışlı olabiliyor. Ve son olarak Metaltex markasına ait hem açacak hem tribüşon olarak kullanabileceğiniz çok amaçlı kullanılabilir bir ürün. Bu şekilde çelik bir ürün bu. Şöyle göstereyim. Gayet kaliteli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.